Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli arkadaşlar. Fıkıh dersimizin, fıkıh dört dersimizin on birinci haftasıyla karşınızdayız. Ee, geçen dokuzuncu hafta yargılama hukukuna başlamıştık. Diğer ismiyle usul hukuku. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dersin izlencesi, dersin içeriği bu slaytta neler göreceğiz? Mahkemenin görev ve yetkileri, yargılamanın kuralları, hakim yargılarken neleri riayet etmesi gerekiyor? Hakimin şartları, kimler hakimlik yapabilir, kimler yapamaz? Muhakeme usulü, hakim yargılamayı sürdürürken e, hangi süreçleri takip etmeli? E, bu hafta inşallah bunları göreceğiz. Mahkemenin görev ve yetkileri. Burada tabi görev deyince e, mahkemeler hangi davalar bakacak? Yetki deyince hangi bölge anlaşılıyor? Yani görev deyince hangi davalar usul davasına bakacak, ceza davasına bakacak, yoksa aile davasına bakacak. Mesela günümüzde mahkemelerin görev dağılımı farklı farklı. Ee, bir de yetki deyince hangi bölge? Yani her mahkemenin bir yetki alanı vardır. Mesela örnek vermek gerekirse Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı Adıyaman il sınırları içindeki olaylarla ilgilenir. Kalkıp da Malatya'daki bir olayla ilgilenemez. Yani orayı resen orada soruşturma başlatamaz. Ancak şunu yapabilir. Eğer başlattığı bir soruşturmanın bazı yönlerle dış şehirlere de yansıyorsa oralara yazı yazmak suretiyle de e, orada da soruşturma başlatabilir. Bu ayrı mesele. Ama hiçbir mahkeme kendi yetki sınırlarını aşırıp da başka bir bölgenin yetki sınırlarına tecavüz edemez. Buna biz velayetul kada, yani kadanın, yargının velayeti ya da velayetul kadi, kadının velayeti. Yani kadı aslında bir ve, vekildir. Veli olarak atanmıştır devlet başkanı tarafından. O yüzden buna velayet denilmiş. Hakim devlet başkanı tarafından atanır. Onun adına karar verir. Onun vekilidir. Vekil kendisi tayin edenin bölgesinin dışına çıkmaz. Yani bugünkü hakim ve savcılar da işte Cumhurbaşkanı tarafından, yani Bakanlar Kurulu ya da Cumhurbaşkanı Kabinesi tarafından atanır. Bunlar devletin başının, devlet başkanının vekilliğini şey yapıyor. Yani devlet başkanı adına yargılama yaparlar. Ee, bir nevi onun gölgesi.
E, yani devlet hepsi devlet başkanının elinde toplandığına göre hakimli ve savcılar devlet başkanı kendisine verdiği yetkiye dayanarak bu yargılama işini yaparlar. Mecellede şöyle denilmiş: hakim yönetim tarafından yargılama yürütmeye, hüküm ve vermeye vekildir. Hakim yönetim tarafından yargılamayı ve hüküm vermeyi vekildir. Yargı yetkisi zaman ve yer ve bazı hususlar istisnasıyla sınırlandırılmış olabilir. Mecelle bin sekiz yüz madde, bin sekiz yüz birinci madde. Yargı yani e, mutlak bir gücü, mutlak bir yetkisi yoktur. Onun yetkisi zamana, mekana, yere, bazı hususlara göre sınırlandırılabiliyor. Örnek vermek gerekirse mesela sulh ceza mahkemesi e, iş mahkemesi ilgilendiren konulara bakmaz. Yetki bakımına baktığımız zaman her mahkeme kendi bölgesi vardır. Kendi bölgesinin dışına çıkmaz. Yani mahkemeler sınırlandırılabilir. Mecelle bu kaideyi kabul etmiş. Hakim kimdir? Mecelle madde bin yedi yüz seksen beşe göre hakim insanlar arasında ortaya çıkan dava ve uyuşmazlık hukuka uygun hükümlere göre neticelendirmek ve halletmek için yönetim tarafından atanıp tayin edilen kişidir. Bakın yönetim tarafından atanıyor. Belli uyuşmazlıklar insan arasında uyuşmazlık, devlet insan, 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 devlet insan, toplum arasında uyuşmazlığı çözen kişiye biz hakim diyoruz. Hakimin vasıfları: hakim bilgili olmalı, iyi kavrayışlı olmalı, doğru ve güvenilir olmalı, kararlı olmalı, itibar edilir olmalı. Yani buna mecelledeki verilen bir kaidenin Türkçe şeklidir. Hakim bütün bu vasıfları kendinden toplamalı. Hakim hukuki konular ile muhakeme usulünü iyi bilmeli. Ve bu bilgisini çeşitli olayların davalarına tatbik edip uygulayarak bu davaları neticelendirip karara bağlayabilmelidir hakim. Muhakeme usulünü de bilecek, konuları da iyi bilecek, olaylar arasındaki ilişkiler, irtibatları da iyi bilmesi lazım. Yani hakim fehim olmalı. Fehim yani anlayış gücü kuvvetli, her şeyi anlayabilen bir kişi olmalı. Hakim tam ehliyetli olması gerekir. Bundan dolayı küçük çocuk, bunamış, kör, tarafların yüksek sesini işitemeyecek derece sağır olan kimselerin verdiği hüküm geçerli değil. Yani hakim ehliyet bakımından tam olmalı, aynı zamanda bazı sağlıklı olmalı, bazı sağlık sorunlarından uzak olmalı ki tam hüküm verebilsin. Yani tam göremeyen, tam işlemeyen birinin e, ya da akli yetileri dengesini kaybetmiş birinin doğru bir hüküm vermesi beklenemez. Çünkü hakim sonuçta duyu organlarıyla kendisine ulaşan bilgilerden hareketle bir sonuca ulaşan kimsedir. Duyu organları, akli yetilerinde sorun varsa bu kişinin doğru bilgiyi vermesi, alması ve doğru bir karar vermesi mümkün değil.
Hakim yargı meclisine alışveriş ve şaka gibi meclisin saygınlığı ve itibarını giderecek iş ve davranışlardan sakınmalıdır. Yani hakim biraz toplumda soyutlanmalı, kendini izole etmeli. Normal diğer insanlar gibi alışverişte şaka, şakavari yani e, mürüvvet sahibi olmalı, ağır başlı olmalı. Bu tür şeylere girmemeli hakim. Hakim uyuşmazlıktan tarafların hiçbirinin hediyesini kabul edemez. Yani hakim bu tür şeylere girmez. Hediye kabul etmez. İleride daha onların ziyafetlerine iştirak etmez. Yani hakim ve savcı madem bu görevi tercih etmiş o zaman belli bir şeye kadar toplumda soyutlanmalı ki görevinin ağırlığını kaybetmesin. Hakim iki tarafın hiçbirinin ziyafetine gitmez. Yani bunların e, tarafların davetine icabet etmez. Çünkü bu farklı şekilde algılanabilir. Adalete olan güveni zedeleyebilir. Yani hakim gitse bile tam objektif olarak bu, siz bunu insanlara anlatamazsınız. Dolayısıyla burada e, bu tür mülazalar önüne geçebilmek için e, hakimlerin ziyafetlere gitmemesi lazım. Biraz kendini soyutlaması lazım. Hediye kabul etmemesi lazım. E, farklı bir ağırlığı olmalı hakim ve savcıların. Hakim uyuşmazlığın tarafı arasında adil olmakla yükümlüdür. Yani o taraf tutamaz. Taraf mı? Yani onun taraf tutar. Nasıl tutar? O taraftaki adalettir. Yani hakim adaletin tarafını tutar. Ne davanın ne davacının. Onun tek bir görevi var. Adaleti kaim etmek, adaletin sesini yükseltmek. Temel vasıflar. Akıl sağlığı tam olmalı. Az önce dedik. Hakim yani aklı yetkileri, yetileri tam yerinde, aklı selime sahip olmalı. Yani türlü bağımlılıklara sahip olmamalı. Ergenlik çağında olmak, ergenlik çağının altında olduğu zaman, yani ergen olmadığı zaman akli meleke tam oturmamıştır, duygular da tam oturmamıştır. Bu kişiden fevri hareket etmemesi, doğru bir şekilde karar vermesi, vermemesi mümkündür. Dolayısıyla hakimin ergenlik çağına gelmiş olması lazım. Sağlıklı olmak, dilsiz olmayacak, sağır olmayacak, kör olmayacak. Müslüman olmak. Yani Müslüman taraflardan biri en az Müslümansa o davaya bakan kişinin hakim, hakimi Müslüman olmak zorunda. Gayrimüslim davalarında hakim gayrimüslim olabilir. Eğer her iki taraf gayrimüslimse, yani içinde hiç Müslüman yoksa böyle bir davaya da gayrimüslim bir hakim bakabilir.
Adil olacak hakim. Yani zaten ad, görevi bu aslında hakimin. Adaleti tecelli ettirmek. Adaleti tecelli, tecelli ettirebilmek için de hakimin fevkalade adil olması lazım. Taraf tutmaması lazım. Ee, kişilerin makamına, mansabına, soy sopuna, durumuna bakıp da bir tarafa meyletmemeli. O e, delillerin durumuna, kişisel bilgisine bakarak en doğru, en adil karara ulaşmak için çabalamalı. Hakim gerekli donanıma sahip olacak. Yani e, bir hakim için ne gerekiyorsa o bilgileri edinmiş olmalı. Eski, şimdi mesela hukuk fakültesi mezunu olacak. Stajyerlik yapmış olacak. altı yıllık bir eğitim görmüş olacak. Yani belli bir bilgiye uğraşmış olması lazım. Şimdi tabii eskiden de dini, ilmi, o konularda bilgi sahibi olması gerekiyordu. Cumhur'a göre müçtehit olmak zorunda. İçtihat seviye, yani içtihat edebilecek bir donanım olması lazım. Hanefiler böyle düşünmüyor. Onlara göre hakim, yani yargılamanın gerektiği bilgiye sahip olduktan sonra müçtehit olmasına, içtihat kudretine sahip olmasına gerek yok. Evet, erkek olmak. Yani bu konuda tartışılan en önemli meselelerden biri hakimin bayan, ola bayanlardan hakim olur mu olmaz mı? Kadınlardan hakim olur mu olmaz mı tartışmasıdır. Ceza davalarında dört mezhep ittifak var. Yani ceza davalarında had cezalar dedim, bir kişiye ceza verilecekse o konularda hakimlerin erkek olması konusunda bütün mezhep imamları arasında ittifak var. Yani dört büyük mezhebe göre bu konularda bakan hakimlerin erkek olması zorunludur. Hanefilere göre hukuk davalarında kadınlar hakim, kadın hakim, yani o zaman anlıyoruz ki cumhura göre, üç mezhebe göre kadınlar hukuk davalarına bakmaz. Hanefilere göre hukuk davalarına kadınlar hakim, kadın hakimler. Bak hukuk davaları dediğimiz ceza davasının içinde, yani bir tarla meselesi, yani bir cezayı gerektiren bir durum değil de daha çok böyle kargaşayı gerektiren davalar diyoruz, hukuk davaları. Taberi, İbn Cerir Taberi ve İbn Hazm'a göre, e, İbn Hazm biliyorsunuz Zahiri mezhebinin e, en önemli şahsıdır. Davud bin Zahir arasında çok fikirleri yok ama İbn Hazm var günümüzde. El-Muhalla, El-İhkam, e, Tabakatul Hamame şeklinde kitaplar vardır. Onun görüşüne göre, yani bu zahirlerin temsilcisini yapıyor bu. Ona göre de ha, kadın hakimler bütün davalara bakabilir. Sonuç itibariyle Mecelle'nin bir külli kaidesi var. Toparlarsak kısaca hakim, hakim, yani anlayışı derin, fehim, hemen anlayabilen, müstakim, doğru yollar, emin, kendisine güvenilir olan, mekin, yani kararı tam verebilen, kararında safsaklama, metin, güçlü durabilen olmalı. Yani her küçük tehditlerde bulunmamalı, en küçük bir tehdite geride gelmemeli, safsaklamamalı. Bunları taşıyan biri e, hakim olabilir. Bayanların olup olmaması noktasına baktığımızda günümüzde de pekala bayanlar bu görevi yapabiliyor. Ama dediğim gibi bu görev e, cesaret isteyen, e, güç kuvvet isteyen, aynı zamanda irade gerektiren bir görevdir. Yani bu noktada bayanlar duygusal hareket ediyor. Acaba yani çekingen davranabilirler mi? İnsan aklına gelmiyor değil. E, bunu da değerlendirmek lazım. E, belki hakim değildir, belki savcı, avukat olabilir. Hakimlik yapıp, hakimlik farklı bir noktadır. Onu da ayrıca değerlendirmek lazım. Muhakeme usulü. Mahkeme herkese açıktır. Yani dileyen mahkeme seyredebilir, izleyebilir. Ama karar tabii önceden belli olmayacak. Yani hakim e, ihsas-ı reyde bulunmayacak. Yani o reyini hissettirmeyecek. Yani daha mahkeme başında bu çok önemli. Hakim sanki e, hiçbir şey bilmiyormuş gibi hareket edecek. Yani sanki mahkeme sonucu dahi bir şey yok. Yani bir vardı bir karar yokmuş gibi hareket etmesi lazım. Olsa bile, net olsa bile bu karar, hakim bunu ihsas ettiremez. İhsas-ı reyde bulunamaz. Süreç şöyle işleyecek. Önce davacı dinleyecek. Yani mahkeme olduğu zaman davalı kim, davacı kim, dava konusu. Önce hakim bunu ortaya çıkaracak. Her ne kadar başvuru esnasında bu belli olsa bile önce davacı kim? D- davacıdan dava konusunun özetlemesini isteyecek. Davanın ne olduğu anlaşılmaya çalışılır. Önceden iddianame varsa okunur. Kendisine tasdik edilir. Eğer mahkeme önceden bir iddianame de hazırlamışsa bu iddianame mahkemeden önce okunur ve kendisine bu iddianame kabul etme, edip etmediği kendisine tasdik ettirilir. Sonra bakın davacı belli olduktan sonra, dava konusu da belli olduktan sonra davalıya söz hakkı verilir.
Davalı ikrar ederse konuyu, iddiayı ikrar ederse, yani kendisine atılı suçu kabul ederse, ikrar ederse bu durumda hakim yapacağı başka bir şey yok. Yani adam suçunu kabul etmişse hakim bunun aleyhine karar verir. İnkar ederse davacıdan, davacıdan çünkü müddei odur, iddia eden, dolayısıyla delil beyyine istenir. Yani buradan kapıda davalıdan suçlu olduğuna dair delil istenilmez. Çünkü o yokluk iddiasında bulunuyor. Yani diyor ki ben yoklukta ispatlanamaz. Yok diyor yani. Böyle bir şey yok. O zaman var diyenden delil istenir. Dolayısıyla hakim burada hemen davacıya döner. O madem o iddiada bulunuyorsa, müddei ise o zaman müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir. O zaman onun delil getirmesi lazım. Davacı delille ispat, davacı delille ispatlanırsa davalı aleyhine, yani davacı iddiasını ispatlarsa bir delille aleyhine karar verilir. İspatlayamazsa talebi üzerine davalıdan yemin istenir. Davalı yemin ederse ya da yemin talep edilmezse dava düşer. Burada davacıya söz hakkı verir. Davacı eğer ispatlarsa tekrar aleyhine karar yok, ispatlayamazsa o zaman davalıdan yemin isteyebilir. Davalı yemin ederse, adam gerçekten böyle bir şey olmadan da yemin etti. Ya da davacı yemin talep etmedi. Bu durumda otomatikman mahkeme düşer, dava düşer. Davalı yeminden nükul ederse, yeminden nükul yani yeminden kaçın, yemin yapmaya yapmaya yanaşmazsa Hanefilere göre davacı lehine karar verir. Şafilere göre davacının hakkına ilişkin yemin talep edilir. Nükul, yeminden kaçınmak aslında burada sanki Hanefiler haklı gibi duruyor. Yani adam eğer yemin etmişse o zaman niye yeminden kaçınıyor? Demek suçlusun. Hanefilere göre bu durumda davacının lehine karar verir, ya onun aleyhine hüküm verilir. Şafilere göre ayrıca davalıya dönülür. O yemin etmiyor, o zaman sen haklı olduğuna dair yemini eder misin? Şeklinde ondan, ondan yemin etmesi istenir. Şafiler böyle cumhur böyle bir yola gitmiştir. Davalı susarsa bu inkar sayılır. Ne inkar ne ikrar ederim derse bu inkar, bu da inkar sayılır. Davacıdan bu durumda da davacının e, delil istenir. Davalı defi hakkı karşı davada bulunursa davalı ve davacı yer değiştirir. Yeni bir mahkeme başlamış olur. Tam mahkeme sürerken bu sefer davalı kalktı davacıyı başka bir suçtan Ne yaptı? Bir suç ortaya attı. Yani o ben suçluyum ama aslında onda şöyle bir suç işledi. Değil, yeni bir dava, yeni bir defi dava ortaya atarsa, karşı bir davada bulunursa bu durumda davalı ile davacı yer değiştirir ve sanki yeni bir mahkeme başlamış olur. Bir sözünü bitirmeden, biri sözünü bitirmeden, biri sözünü bitirmeden diğeri söze başlamaz. Yani mahkemenin usulü budur. Herkes hakim kime söz hakkı vermişse o sözünü bitirmeden, bütün sözleri bundan söyleyeceğim, bundan ibaret diye bir ibaret eklemeden diğerleri söze girişmez. Bu arada eğer dava sırasında davaya davacının biri dili farklıysa ve yani o sırada mahkemenin diliyle konuşamıyorsa o zaman tercüman bulundurulur. Yani bu bütün ülkelerde, bütün mahkemelerde geçerli bir kaydı. Bazen davalı akrabalar arasında da olursa hakim bu durumda hemen mahkeme yoluna gitmez. Önce sulh teklifi. Yani eğer akrabalarının uyuşması ihtimali varsa hakim buna uyuşturmaya çalışır. Eğer uyuşamazsa tabii ki dava kaldığı yerden dava devam eder. Davada her iki taraf hazır bulunmalı. Şimdi özellikle şu var günümüzde, davacı, dava yani mahkeme açan kişi davaya gelmezse dava ilk celsede düşer. Madem dava açmış o zaman gelmen lazım. Gelmediği anda ilk mahkemede düşer. Davalı mahkeme bölgesinde ise gıyabında karar verilmez. Hanefilere göre zorla mahkemeye getirtilir ya da yerine vekil tayin edilir. Vekili musahhar diyoruz biz buna. Tahsis edilmiş vekil anlamında. Yani burada bence bu yanlış bir görüştür. Yani burada eğer aleyhine karar verilecekse zorla mahkemeye getirilir. Yok eğer zaten davalı lehine karar verilecekse zorla mahkemeye getirmenin bir anlamı yok. Gıyabında da kişinin çünkü lehine karar veriyorsun, sorun yok. O zaman gıyabında da e, lehine karar verebilirsin. Muhtemelen burada yani bir ifade eksikliği var. Aleyhine karar verilmesi halinde böyle bir durum söz konusu o zaman zorla mahkemeye getirtilir. Lehine bir karar varsa getirmesine gerek yok. Gıyabında kararı verir. Diğerlerine göre davacı delil sunarsa gıyabında da hüküm verilir. Diğerleri de diyor ki eğer davacı haklı olduğunu gösteren bir delil ortaya koyuyorsa davalı istediği kadar gelmesin. Bunun gıyabında, yokluğunda da buna hüküm verilir. Mahkeme bölgesinin dışında ise Hanefilere göre vekil ile devam edilir. Cumhur'a göre şahsi konularda gıyabında, bu kişinin gıyabında hüküm verilemez. Mahkeme bölgesinin dışında ise.
Hakim tabi karar verirken nasıl bir yöntem takip etmeli? Önce naslara riayet edecek. O konuda bir nas, açık bir nas yoksa içtihat edecek. Kendi görüşünü, yani nas arasındaki irtibatı, ilişkiyi, e, delillerin durumunu, davalıyla davacının genel durumunu dikkate alarak bir içtihat etmeye gidiyor. Yani günümüzde de böyle. Yani diyor ki eğer kanunda hüküm yoksa açık olur. Kanun her şeyi düşünmek zorunda değil. Yani o sırada kanun yapıcılar her şeyi düşünemeyebilir. Çünkü adam sonuçta oturmuşlar bir mahkeme, bir oturmuşlar bir salonda, bir toplantısında oturmuşlar bunu madde madde yazmışlar. O sırada hiç aklına gelmeyen şeyler olabilir. Sonra da meydana gelebilir. Kanun boşu meydana gelebilir. Yani diyor ki hakim kanunda, kanundaki duruma göre karar yok. Eğer yoksa o zaman eğer bir kanun yapılmışsa nasıl yapılmalı diye düşünerek karar verir. Günümüzde bu böyle. İslam hukukunda da bu böyledir. Hakim bir mezhebe bağlıysa, bir mezhebin görüşünü tatbik ediyorsa mahkemelerde bu durumda mezhebin sistematiğine uyması lazım. Mesela Şafii Malikilerde özellikle daha önceki derslerimizde söylemiştik. Orada yargıyla ilgili birçok kitap var. Genelde Malikilerde mahkeme kararları önemlidir. Bunlar kitaplarda toplanıyor. Yani bu konuda Malikilikte büyük bir içtihat, büyük eserler oluşmuştur. Hakim karar verdiğim zaman önce kararı taraflara okur mahkeme huzurunda. Karar der, herkes ayağa kalkar. Karar orada sa sanığın artık suçunun yüzüne okunur. Sonra daha sonra tabi orada gerekçelerle beraber okunmaz. Son yani özü okunur. Şu kadar ceza verildi. Sonra gerekçeli kararla yazılı bildirilir. Çünkü gerekçe uzun sürecek. Gerekçe genelde günümüzde bir hafta on gün sonra yayınlanır. Yani özellikle mesela darbe davalarında mesela diyelim birçok kişi, bir kişi, yüz elli kişi ya da iki yüz kişi e, müebbetle yargılandı, karar verildi. Bu aynı anda hemen gerekçeli karar verilmiyor. Çünkü gerekçesini sür, yazmak uzun zaman alacak. Bir iyice üzerine düşünmek lazım. Dolayısıyla gerekçe karar sonunda açıklanabilir. Biz buna ilam diyoruz. Gerekçe kararda sonra yazılabilmesi ilam denir. Sebep ve gerekçe tamamsa artık bu karar geciktirilemez. Geç gelen adalet, adalet değil. Yani hakim bunu geciktirmesi, sürünce bırakması zulümdür. Eğer karar verilmişse, gerek her şey tamamsa derhal onu açıklaması lazım. Karar kesin ve bağlayıcı İslam hukuku. Çünkü içtihat, içtihadı naksetmez. Yani bir hakim verdiği bir karar başka bir hakim tarafından bozulmaz. Usul hatası ya da açık nasa aykırılık yoksa Ee, ya da açık nassa aykırı yoksa dava yeniden açılma. Başka bir mahkeme tarafından bu mahkeme bu dava yeniden ele alınmaz. Ee, hata varsa temyiz edilir. Yani İslam hukukuna göre aslında temyiz yoktur. İçtihat hatası var. Belki bu tolere edilebilir. Yanlış karar verilmişse, kıyasa aykırı, nassa aykırı, açık bir nassa aykırı, usule aykırı bir mahkeme kararı varsa bu bozulur, temyiz edilir. Bunun dışında içtihat hatası olsa bile o mahkeme kararı bozulmaz. Bu haftaki dersimizde yargılama hukuku, hakimin yetkilerini, hakim karar verirken nasıl bir süreç takip edecek, kimler hakim olabilir, yargılama esaslarını inceledik. Gelecek derste buluşmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.